Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 8. sınıf LGS Türkçe soru çözümleriyle devam ediyoruz. Bugün cümlenin çeşitleriyle ilgili sizinle soru çözeceğiz. Konumuz da yüklemin türüne ve yerine göre cümleler. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi yüklemin türü bakımından diğerlerinden farklıdır diyor. Cümle türleriyle ilgili soruları çözerken ilk yapmamız gereken temel özellik soruyu anlamak. Yüklemin türü diyor. Bir soruda size tür diyorsa aklınıza gelecek olan şudur. Bu cümlenin yüklemi isim midir, fiil midir? Bunu bilmem benim soruyu çözmem için yeterli arkadaşlar. Kars'a gittiğimiz zaman Cemal Süreyya'nın Göçebesi ve Behçet Necatigil'in evleri çantamdaydı. Çantamda bir isim cümlesi. O zaman birinci cümlemin yüklemi neymiş benim? İsimmiş. Sarıkamış'ta istasyonda treni beklerken okuyordum Necatigil'i. Okuyordum. Okumak bir fiil cümlesi. Devam edelim. Evden kopuşun dönencesine girmiş göçebe iklimi tanımıştım. Tanımak yine bir nedir? Fiil cümlesidir. O sıralar listede okuyor, aynı zamanda da çalışıyordum. Çalışıyordum ve okuyordum. Her ikisi de nedir? Fiil cümlesidir. O zaman yüklemin türüne göre farklıdır diye sorduğuna göre neye bakacağım? 3 tane fiil, 1 tane isim cümlem var. Cevabım da buradan ne olmuş oldu? A şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Bu cümlenin özellikleri hangisinde doğru verilmiştir? Eğer sorunuz burada olduğu gibi cümlenin özellikleri doğru verilmiştir ya da verilmemiştir şeklindeyse bütün özelliklerini belirlemeniz gerekiyor. Ama buradan sadece bizden neyi istemiş? Kurallı devrik dediğine göre yüklemin yerini bul diyor bana. Bir de isim fiil dediğine göre yüklemin türünü bul diyor. O zaman yüklemin yerine göre ve yüklemin türüne göre ne yapacağım? Cümlelerimi değerlendireceğim. Onun öykülerinin en belirgin özelliği aile içi iletişim sıkıntılarını tebessüm ettiren bir üslupla anlatmasıdır. Anlatmasıdır bizim neyimiz? Yüklemimiz. Yüklemimiz nerede? Cümlenin sonunda. Cümlenin sonundaysa bu kurallıdır. Devrikleri eledik. Şimdi isim mi fiil mi ona karar vereceğim. Çok güzel bir cümlemiz var burada. Anlatmasıdır yüklem. Şimdi biz sizinle neyi öğrenmiştik? Fiilimsileri öğrenmiştik. Anlatma, anlatması dedik. Ne yapmış oldum burada? Bir isim fiil oluşturmuş oldum. Buraya dikkat. Eğer sizin yükleminiz bir fiilimsi ise fiilimsiler yüklem olursa cümle isim cümlesidir. O zaman doğru cevabımız ne olmuş oldu? Kurallı bir isim cümlesi buldum ben yukarıda.
Aşağıdakilerin hangisi söz dizimine göre devrik bir isim cümlesidir? Hem devrik olacak hem isim olacak. Heyetler arası görüşmelerde işbirliğini araştırma kararı alınmıştır. Alınmıştır nedir? Bir fiil cümlesi ve cümlenin yüklemi nerede? Cümlenin en sonunda. O zaman bu nedir? Kurallı bir fiil cümlesi oldu. Benden devrik bir isim istiyordu. A şıkkını eledim. Bu şehirde rüyada gibiydim. Tam 55 yıldır rüyada gibiydim bizim yüklemimiz. Ne cümlesi? Bu bir isim cümlesi. Yüklem nerede? Cümlenin ortasında, sonrasında ögeler gelmiş. O zaman bu nedir? Devrik bir cümledir. Devrik bir isim cümlesi istiyordu. Buldum. B şıkkını işaretledim ama diğer şıklara da bir bakalım. İnsana verilen en büyük sermaye akıldır. Akıldır bu cümlenin yüklemi. Bu bir isim cümlesi. Yüklem en sonda olduğu için nedir? Kurallı bir cümledir. Burası bünyesinde barındırıyor dağının tüm güzelliklerini barındırıyor. Bir yüklem. Yüklemimiz nedir? Fiil cümlesi ama devrik cümle. Çünkü yüklem sonda değil. Benden ne istiyordu? Devrik ismi istediği için cevabım B oldu. Eğer devrik fiili isteseydi bu sefer Denizli şıkkını işaretleyecektik, değil mi? Yukarıda aşağıdaki cümlelerin hangisi yüklemin yerine göre bu cümleyle özdeştir? Yüklemin yerine göre diyorsa size güzel bir soru kökü. Soru köklerini ayırt etmek bizim için çok önemli demiştik. Yüklemin yeri ise kurallı bir cümleden mi bahsediyorum yoksa devrik bir cümleden mi bahsediyorum? Buna bakmam gerekiyor. Genetiğiyle oynanmış tohumların kullanımı hızla yaygınlaşıyor. Yaygınlaşıyor bizim yüklemimiz ve yüklemimiz nerede? Cümlenin sonunda. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Onu vermeden önce hemen şunu yazalım. Bu kurallı bir cümle. Arkadaşlar şuna bakmıyorsunuz. Bazen sorularda karşınıza çıkacak tamlama şeklindeki cümlelerde tamlayanla tamlananın yer değiştirdiği bir durum söz konusu olabiliyor. Şöyle bakacaksınız. Yüklem cümlenin sonunda değil de cümlede yüklemden sonra herhangi bir öge gelmeyecek. Bu şekilde bakarsanız daha kolay bulabilirsiniz. Yüklemden sonra herhangi bir öge gelmiş mi? Gelmemiş. O zaman nedir? Bu kurallı bir cümledir. Doğu kültüründe önemli bir yeri vardır masalların. Vardır burada yüklemimiz nerede? Hop ne yapmış? Şeyden sonra, yüklemden sonra bir öge gelmiş. O zaman ne olacak bu? Bununla özdeş olamaz. Devrik cümle diyeceğiz. Usta bir ressamın elinden çıkmış resim gibidir İstanbul gibidir yüklem. Ne oldu? Yine yüklemden sonra bir öge gelmiş. Devrik bir cümle oldu. Yazalım devrik diye. Türk Edebiyatı'nın önde gelen mutasavvıflarından biridir Mevlana. Biridir yüklem. Yüklemden sonra öge gelmiş. Yine devrik bir cümle oldu. Kitap satışları ve dergi abonelikleri günden güne düşüyor. Düşüyor cümlenin sonunda. O yüzden nedir bu? Kurallı bir cümledir. Cevabımız Denizli olmuş oldu.
Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi fiil cümlesi değildir? Eğer cümleniz fiil cümlesi değilse isim cümlesidir. O zaman soruyu şöyle yazalım. Bakalım ne kadar kolay olacak. Aşağıdaki cümlede, yukarıdaki cümlelerden hangisi isim cümlesidir diye soruyor bana. Fiil cümlesi değilse nedir? İsim cümlesidir. Bütün kardeşlerine sahip çıktı. Sahip çıkmak bir fiildir. Birinci cümlemiz fiil cümlesi oldu. Hayvanları ve doğayı çok severdi. Sevmek fiildir. Bir fiil cümlesi oldu. Bütün okulları başarıyla okudu. Okumak bir nedir? Fiildir. Fiil cümlesi oldu. Çok güçlü bir yapısı vardı. Var sözcüğü isimdir. İsim cümlesi oldu. Burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi var sözcüğü sesteş bir köktür. Sesteş köklerde şuna dikkat ediyoruz. Cümledeki anlam bizim için daha önemli. Eğer var sözcüğünü bir yerde bulunmak, bir şeye sahip olmak ya da olmak anlamında kullanıyorsak biz buna ne diyeceğiz? İsim kök diyeceğiz. Eğer bir yere ulaşmak anlamında kullanıyorsam, eve saat 9'da vardım ya da eve saat 10'da vardım gibi bir ifadede kullanıyorsam, ulaşma anlamındaysa buna da ne diyeceğim? Fiil kök diyeceğim. O yüzden cümlede burada çok güçlü bir yapısı vardı. Çok güçlü bir yapıya sahipti. Bulunuyordu anlamında olduğu için ne dedik? İsim cümlesi dedik. Sesteş köklü sözcüklere mutlaka dikkat ediyoruz cümle türlerini belirlerken. Aşağıdaki cümlelerin hangisi eksiltili cümleye örnektir diye soruyor bana. Eksiltili cümle neydi? Yüklemi olmayan cümle. Yüklem yok. Bir gün dolu dizgin boşanan atlarımızla yerden 7 kat arşa kanatlandık o hızla. Kanatlandık bizim yüklemimiz, cümlemizin yüklemi var. O zaman bu eksiltili bir cümle değildir. Kaç yanık yolcuya su verdi, değdi dudak, kaş dudağı çoban çeşmesi. Vermek ve değmek burada nedir? Cümlelerimizin yüklemidir. O zaman bu da yine ne oldu? Eksiltili bir cümle olmadı. Çamlıbel'den Tokat'a doğru tuzlu yolların aktığı ırmak. Peki ne? Herhangi bir yüklem söz konusu değil. Diğerini okuyalım. Kahrımın nedenini söylesem irkilirler. Çünkü herkes beni Kays, seni Leyla bilirler. İrkilmek ve bilmek burada nedir? Cümlemizin yüklemidir. Ama C şıkkında cümlemizin yüklemi olmadığı için ne diyeceğim ben buna? Eksiltili cümle diyeceğim. Önce bir sorumuza bakalım. Uzun bir sorumuz var. Cümle türlerinde uzun sorular daha kolay oluyor arkadaşlar. Genellikle bilgilerin çoğu zaten içinde oluyor. Daha kolay oluyor görmeniz. Bakalım. Diyor ki birinci cümlenin yüklemi isimdir. İkinci cümle kurallı bir isim cümlesidir. Üçüncü cümle eksiltili cümledir. Dördüncü cümle olumlu bir fiil cümlesidir. Bu dünyayı yazarak algılamak ne tuhaf bir tecrübe. Tecrübe Burada bir gizlidir ek fiilimiz var. O zaman birinci cümlemiz bizim nedir? İsim cümlesi oldu. İnsan yazmadığı zaman varlığını duyuramaz oluyor. Oluyor yüklem, olmak fiil cümlesi arkadaşlar. Kurallı bir cümle. Birinci cümlemizde kurallı bir isim cümlesiydi. İkinci cümlemiz kurallı bir fiil cümlesi oldu. Sanki çeperleri kırmanın başka yolu yokmuş. Kelimeleri yan yana dizmeyince kanatlar yaralı gövdeye yapışıp kalırmış gibi. Burada ne yapmış? 3 nokta koymuş. Yani bu cümle tamamlanmamış. Bu cümlenin devamı var diyor. O zaman ben buna ne diyeceğim? Eksiltili cümle. Her yazar en iyi bildiği şeyden yola çıkar. Kendi macerasını başka tecrübelerin içinden geçirip bazen açıktan bazen de 40 kat örtüye sararak anlatır. Anlatmak bir fiil cümlesi ve kurallı cümle. Yazmanın merkezine gidince tek bir büyük hikayesi vardır. Fakat buradan koparılan parçalara bakarsak kimsenin hikayesi ötekine benzemez. Vardır ve benzemez. İki yüklemimiz var. Yüklemlerimizden bir tanesi isim, bir tanesi fiil. Fakat her ikisi de kurallı cümle oldu. Şimdi şıklarımıza hemen bakalım. Neydi şıklarımız? Birinci cümlenin yüklemi isimdir diyor. Evet, kurallı bir isim cümlesi demiştik. İkinci cümle kurallı bir fiil cümlesi demiştik. Doğru. Üçüncü cümle eksiltili cümledir diyor. Doğru. Fakat dördüncü cümle olumlu bir cümle değildi. Çünkü yüklemimiz zaten benzemez sözcüğüydü. Yani olumsuz bir cümleydi. O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Aşağıdaki atasözleri yüklemin yerine ve türüne göre eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Ne demiştik şimdi? Bana yer soruyorsa kurallı mı devrik mi buna bakmam gerekiyordu. Yüklemin türü diyorsa da isim mi fiil mi buna bakmam gerekiyordu. Hemen bakalım. Bir deli kuyuya taş atar, 40 akıllı çıkaramazmış. Atar, çıkaramaz. Her ikisi de kurallı ve nedir? Fiil cümlesidir arkadaşlar. Korkulu rüya görmektense uyanık yatmak evladır. Bu bir isim cümlesi ve kurallı cümle. Bugünkü tavuk yarınki kazdan iyidir. Yine bu kurallı bir isim cümlesi. Malın iyisi suya yakın, daha iyisi eve yakın. Yine burada da ne var? İki tane yüklemimiz var fakat her ikisi de isim cümlesi ve kurallı bir cümle. Bütün cümlelerimiz kurallı cümle oldu.
Fakat bir cümlemiz diğerlerinden farklı bir şekilde fiil cümlesi oldu. İsim cümlesi olmadı. O yüzden cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Kurallı bir fiil cümlesi olduğu için kurallı bir isim cümlesi olan şıkları birbirleriyle eşleştirebildim. Ama A şıkkı kurallı fiil olduğu için başka kurallı fiil cümlem bulunmadığından ne olmuş oldu? Eşleştiremedim arkadaşlar.